Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan Özge Yağız ve sevgilisi Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci yine beraber mutluluklarını her daim bizimle paylaşan güzel ikimizin birlikteliği aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarıyla bizleri kendilerine hayran bırakıyorlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci zamanını birlikte geçiren ikilimiz bu güzel anları bizimle paylaşarak hayranlarını mutlu etmişlerdir. İki sevgili birbirini çok sevdikleri her halleriyle belli ediyorlar. Yeni proje içerisinde olan güzel ikilimizden bizi mutlu eden haberler dört gözle bekliyoruz. Bir aksilik olmazsa tatili birlikte geçirmek istediklerini söyleyen başarılı oyuncularımız ile ilgili yeni gelişen haberleri takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.